Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle genetik mühendisliği ve biyoteknoloji konusunu ele almaya çalışacağız. Genetik mühendisliği. Arkadaşlar, genetik mühendisliği derken canlıların kalıtsal özelliklerini değiştirerek onlara yeni özellikler kazandırmak için yapılan çalışmalar yapan bilim dalından bahsediyoruz. Bir de bizim biyoteknolojimiz var. Biyoteknoloji ise DNA teknolojisiyle yeni canlıları elde etmek veya mevcut bir canlının genetik yapısında istediğimiz yönde değişiklik yapmak amacıyla kullandığımız yöntemlerin tamamını kapsayan bilim dalı arkadaşlar biyoteknolojinin ilgi alanına girmektedir. Biz biyoteknolojik yöntemlerle daha ucuza ve daha kolay şekilde yeni ürünler elde edebilmekteyiz. Şimdi genetik mühendisliği ve biyoteknolojinin uygulama alanlarına bakacak olursak klasik ve modern biyoteknolojiden bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi klasik biyoteknoloji derken aklımıza kefir yapımı gelebilir. Eskiden bakın insanların bulmuş olduğu ve hala günümüzde devam eden olaylardan bahsediyoruz. Sirke yapımı gelebilir. Peynir yapımı gelebilir. Hatta ve hatta hamurun mayalanması bile gelebilir arkadaşlar. Ama modern biyoteknoloji derken biz modern biyoteknolojinin kapsamında bakın bunlardan farklı olarak günümüzde yeni kullanılmaya başlanan yöntemler, örneğin melezleme çalışmaları, yapay döllenmeler, poliploidi olayı, gen aktarımı ve en son klonlama çalışmaları. Bununla ilgili bilmemiz gereken doneler arkadaşlar. Şu ikisi biraz daha önem arz ediyor. Kısa kısa bunlardan bahsedecek olursak şu ikisini biraz detaylıca ele almaya çalışacağız. Melezleme arkadaşlar genetik yapısı farklı bireyleri çaprazlama olayıdır. Tür içi veya türler arasında yapılabilir. Farklı karakterler yönüyle homozigot olan bireyler arasında yapılabilir. Mesela soğuğa dayanıksız fakat iri taneli buğdayı ne yapabiliriz? Soğuğa dayanıklı Fakat küçük taneli buğdayla çaprazlayabiliriz arkadaşlar. Bakın ne yaparız olay sonunda? Hem soğuğa dayanıklı hem de bakın bu dayanıksızlığı özür. Şunu alacağız. Bakın hem soğuğa dayanıklı hem de bakın iri taneli, yani şu iki özelliği bakın arkadaşlar birleştirmiş, yapısında birleştirmiş yeni bir melez canlı oluşturabiliriz. Bu şekilde daha dayanıklı bir birey elde etmiş oluruz melezleme çalışmaları ile. Yapay döllenme dediğimiz olayda istenilen üstün özelliklere sahip olan verimli erkeklerden alınan spermlerle verimli bir dişi bireyin yumurtası spermler tarafından yapay ortamda, laboratuvar ortamında arkadaşlar döllenir. Yani sperm ve yumurtayı bakın laboratuvarda döllüyoruz. Oluşan zigotu ise dişinin rahmine yerleştirerek bu şekilde yapay döllenme ile oluşan zigotun gelişmesini sağlamış oluyoruz. Bu şekilde amaç kaliteli ırkların seçerek onların çoğalmasını sağlamak oluyor arkadaşlar. Yapay döllenmenin içeriği de bu şekilde. Poliploidi olayına bakacak olursak, poliploidi olayı kromozom takımının 2'den fazla olması durumudur. Kromozom takımının 2N'den fazla kromozom takımına sahip olmasıdır hücrelerin. Nasıl oluyor bu? Anafaz evresinde kutuplara çekilen şu gördüğünüz kromozomlar kromozom sayısını ne yapıyor? İki katına çıkartıyor. Yani 2N 2 iken burada 4N 4 kromozomlu bir hücre meydana gelmiş oluyor. Ve bunu bakın bu şekilde bölünmesini engel olarak çoğaltarak 4N 4 kromozomlu yeni hücrelerle oluşan bir canlı meydana getirmeye çalışıyorlar. Bu poliploidi ile oluşan canlılar daha iri taneli, daha verimli olan kahveler, patatesler, fıstıklar karşımıza bakın bu şekilde çıkabiliyor. Hatta çekirdeksiz karpuzlar, çilekler, muzlar, şeker kamışı, buğdaylar bakın bu şekilde poliploid yöntemler arkadaşlar üretilebiliyor. Şimdi gen aktarımı olayına bakacak olursak, gen aktarımı biraz daha klonlamayla önem arz ediyor bu konuda.
Şimdi gen aktarımı olayı ve gen klonlaması arkadaşlar günümüzde istenilen genlerin mikroorganizmalara, bitki ve hayvanlara aktarılmasıyla canlılara yeni özellikler kazandırma çalışmalarıdır. Biz bu şekilde genetiği değişmiş olan DNA'ya ise rekombinant DNA adını vermekteyiz. Farklı bir türden gen aktarılmasıyla belirli özelliği değişmiş olan bu canlılara biz arkadaşlar genetiği değişmiş organizma adına gelen GDO veya transgenik organizma adını da vermekteyiz. Yani geni trans olmuş, geni değişmiş anlamında. Örneğin örümceğin ağ üretiminden sorumlu bir gen keçiye aktarılmış arkadaşlar. Transgenik olan keçinin sütünden elde edilen ağlar çelik kadar dayanıklı ancak çelikten 7 kat daha hafif olmuşlar. Dolayısıyla bunları ne yapmışlar? Savunma sanayimizde çelik yelek üretiminde kullanmışlar arkadaşlar. Gen klonlaması ise daha çok istenilen genin bakterilere enjekte edilerek aktarılması çalışmalarıdır. Örneğin şu görmüş olduğunuz bakteri kendi halkasal DNA'sının dışında bakın küçük şöyle ekstra bir plazmit DNA'sına sahiptir. Gördüğünüz plazmit DNA'sı insanın kadavrasından alınmış olan şu gördüğünüz kromozomun hedef genimiz, örneğin insülin hormonu üreten genimiz buradan çıkartılıyor. Bakın plazmit DNA'sının şuradaki geni de bakın buradan kesilip çıkartılıyor. Bakın burası da kesilip çıkartılıyor. Tabi bu kesme olaylarını yapan bir enzim var. Onun adı arkadaşlar restriksiyon enzimidir. Bu enzimle ilgili genler çıkartılıyor. Daha sonra şu gördüğünüz plazmit DNA'sı üzerine şurada görmüş olduğunuz insülin hormonu üreten gen enjekte ediliyor. DNA ligaz enzimiyle bakın bu gen buraya yapıştırılıyor arkadaşlar. DNA ligaz enzimiyle ve yeni oluşan artık plazmitimize biz ne diyoruz? Rekombinant DNA diyoruz. Daha sonra bu DNA'yı ne yapıyoruz? Normal bakterimizin DNA'sı var, halkasal DNA'mız. Bu plazmiti bunun içine şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ve artık bakterimiz çoğaltılmaya hazır. Ne yapılıyor? Bu bakteri bol bol çoğaltılıyor, çoğaltılıyor, çoğaltılıyor. Beraberinde oradaki gen de bakın çoğaltılacağı için ve o genden üretilen insülin hormonları bakterilerde Hızlıca üretilmeye başlanacak. Bir anda milyon belki milyar tane bakteri içerisinde insülin hormonu bu şekilde üretilmiş olacak. İşte daha sonra bunları özel yöntemler arkadaşlar ayıklıyorlar. İnsülin hormonlarını buradan alıyorlar. Enjektörlere koyarak şeker hastalarına ne yapıyorlar? Hizmetine sunuyorlar arkadaşlar. Eskiden şeker hastaları kolay kolay bunları elde edemeyip hatta ölenler oluyordu. Şimdi çok ucuza şeker hastaları insülin hormonunu bu şekilde bakteriler sayesinde, gen klonlaması olayı sayesinde ve gen aktarımıyla ne yapabiliyorlar? Elde edebiliyorlar. Şimdi burada kullandığımız arkadaşlar bakteri. Biz bu şekilde deneylerde kullanılan canlılara model organizma adını da vermekteyiz arkadaşlar. Acaba model organizma dediğimiz canlılar nelerden seçilebilir? Hangi özelliklere bakın sahip olmalıdır? Burası da biraz önem arz ediyor. Sorularda karşımıza model organizmanın özelliklerindendir gibi sorulabiliyor arkadaşlar. Onu da şu şekilde başlık altında ele alacak olursak model organizma. 1. Arkadaşlar model organizma deneysel uygulamalar için elverişli olmalıdır. 2. Kısa yaşam döngüsüne sahip olmalıdır. Kısa yaşam döngüsüne sahip olmalıdır. 3. Laboratuvar ortamında yetiştirilebilmelidir. 4. Genom büyüklüğü uygun olmalıdır. 5. Genom haritası çıkarılmış olmalıdır. Yani genlerin hepsinin ne işe yaradığı bilinmelidir arkadaşlar. Altıncı ve son özelliğimiz ise ucuz ve kolay bulunabilir olmalıdır. Yani biz buna kolayca ulaşabilmeliyiz ucuza. İşte bu da arkadaşlar model organizmanın özelliklerini bize ifade etmektedir. En son arkadaşlar kopyalama olayımız kaldı. Canlı klonlama olayımız. Onu da şu şekilde hızlıca ele alacak olursak bu konumuzu yaklaşık 16-17 dakikada özetlemiş olacağız. İnşallah soru kaçırmazsınız bu bilgilerle diye düşünüyorum.
Canlı klonlaması. Şimdi arkadaşlar 3 tane koyunumuz var. A koyunu çekirdek vericisidir. B koyunu yumurta vericisi olsun. Bir de C koyunumuz var arkadaşlar. Bu da taşıyıcı anne olsun. Bakın görüyorsunuz hepsi koyun. Dişi yani koç yok arkadaşlar. Koyun koyuna ne yapmışlar? Bir canlıyı klonlamayı başarmışlar arkadaşlar. Çekirdek vericisi olarak ne yapmışlar? Meme bezi hücresinin çekirdeğini tercih etmişler. Tabi yaşlı bir hücre olduğu için sonuçlar biraz farklılık arz etmiş. Beklenilen sonucu vermemiş. Bakın çekirdeğini çıkardık arkadaşlar. 2N aldık. Yumurta vericisi dedik bakın. Yumurtanın N kromozomlu olan çekirdeğini çıkardık. N çıkarılır. Sadece yumurtanın kendisi kalır arkadaşlar. Sitoplazması, organelleri, çekirdek hariç her şeyi var. Ve bakın bu 2N'i bunun içine yerleştirmişler. Sonra bu zigot gibi davranmaya başlamış. Zigot gibi davranır arkadaşlar. Belli bir aşamaya gelince bunu taşıyıcı annenin rahmine yerleştirirler. Daha sonra taşıyıcı anne bunu dünyaya getirir doğum ile. İşte bu doğan kuzucuğa Dolly adını vermişler. Dolly'nin özelliği şu arkadaşlar. Normalde 10 yıl yaşayan koyunun bütün evrelerini 2,5 yılda yaşayarak, yaşlanarak ölmüş arkadaşlar. Bunu da şuna bağlıyorlar. Biz diyorlar çekirdek vericisi olarak yaşlı bir hücre seçtik. Kök hücre olarak meme bezi hücresi. Eğer diyorlar biz bunun embriyosundayken, blastula evresindeyken almış olduğumuz bir hücre olsaydı, kök hücre olsaydı sonuçlar daha gerçekçi olurdu. A koyununun yaşamı boyunca yani 10 yıl süresince biz onun klonunu da ne yapabilirdik arkadaşlar? Yaşatabilirdik diye düşünüyorlar. Göbek kordonu kanından da bakın alınabilir kök hücreler arkadaşlar. Daha sağlıklı olabiliyor. İlik hücrelerimizden almamıza göre daha sağlıklı bakın daha genç hücreler olmuş oluyor kök hücrelerimiz. Kök hücreler kanser, Alzheimer, Parkinson, diyabet gibi hastalıkların tedavisinde doku ve organ nakilleri için gelecek adına arkadaşlar umut veren çalışmalardır. Son olarak şunu söyleyeyim. Dolly arkadaşlar A koyununun ikizidir. Tamamen her şeyiyle aynıdır. O zaman A koyununun annesi ve babası aynı zamanda Dolly'nin annesi ve babası olmuş oluyor. Klonlamayla meydana gelmiş olması bunun annesiz babasız olduğu anlamına gelmiyor arkadaşlar. A koyununun annesi annesi, babası da babası olmuş oluyor. Evet, bu şekilde 15 dakikada yaklaşık olarak biyoteknoloji, genetik mühendislik konusunu arkadaşlar özetlemiş oldum. DNA parmak izinden de azıcık bahsedip bitirmek istiyorum. DNA parmak izi arkadaşlar bütün bireylerde farklıdır. Herkesin kendine özgü anlamsız nükleotit dizileri vardır. Bu diziler kişinin kendine ait DNA parmak izini oluşturmaktadırlar. Bu şekilde suçluların tespitinde de biz ne yapabiliyoruz? Adli vakalarda da DNA parmak izini kullanabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde konumuzu özetlemiş olduk. İnşallah bu konudan çıkacak olan soruyu hepiniz yapacak hale gelmişsinizdir. İyi çalışmalar diyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.